Merhaba değerli dostlar. yirmi bir yirmi Nisan yirmi Nisan haftasındayız ve bugün dokümanı konuşacağız. Doküman incelemesi ne demektir? E, nitel çalışmalarda dokümanlar nasıl kullanılır? Bunu konuşmaya çalışacağız. Ama öncelikli olarak biliyorsunuz ders içeriğimize bir bakalım ve ders içeriğimizde e, doküman incelemesi kısmı e, neler nelerden bahsedeceğiz? Onu bir görmeye çalışalım. Şimdi bugün e, dediğim gibi yirmi Nisan dersimiz ama geçen hafta yapamadığımız için on üç Nisan dersini yapacağız. Perşembe günü de yirmi Nisan dersini yapmaya çalışacağız sevgili dostlarım. E, doküman, anketler, günlükler, videolar, gazeteler birçok şey e, doküman olarak kullanılabiliyor e, biliyorsunuz nitel araştırmada. Bunlara bakacağız. E, bu doküman incelemesi fo- formu eğer oluşturulursa bunu nasıl oluşturmamız gerekir? Bunu konuşacağız. Aslında gözlem formunu ve görüşme formunu uzun uzun konuştuk derslerimizde. Bunu sadece belki söz olarak söyleyip e, geçebiliriz. Ve bir de e, doküman incelemesi kısmının nasıl yazılacağını konuşacağız. Makale veya tezlerde. E, tabii bunu eğer gücümüz yeterse bugün e, bu dokümanların e, la ilgili sizlere biliyorsunuz yapmadığımız kapalı bir oturumda makale veya tezleri inceleyerek doküman incelemesiyle ilgili kısımların nasıl yazıldığını da konuşacağız sevgili dostlar. Evet, bunu söyledikten sonra e, dokümanların <clears throat> anketler, günlükler, videolar ve gazeteler gibi e, araştırmamızın amacına göre veya araştırmamızın sorusuna göre dokümanların da bir veri toplama aracı olabileceğini söyleyeceğiz. Şimdi bir kere hem gözlem hem de görüşme biliyorsunuz bir veri top, e, toplama aracı olarak kullanılıyor ve bunlar e, bir araştırma sorusunu, e, nitel bir araştırma sorusunu cevaplamak için yardımcı araçlardır. Aynı şekilde dokümanlar da e, bir araçtır. Dolayısıyla anketler e, kullanabiliriz. Açık uçlu sorulardan oluşan e, anketleri kullanıyoruz. E, nitel e, doküman olarak e, sevgili dostlar. Çünkü anketler e, daha çok nicel tarzda e, dediğimiz bu ölçekler gibi e, düşünürsek e, anket e, şeyler e, nitelde o ölçekleri kullanmak çok fazla amaca hizmet etmeyebilir. Yani ölçekler de aslında bir veri toplama aracı olarak kullanılabilir nitel araç çalışmalarda ama daha çok sayısal e, analizlerde daha fazla kullanıldığı için çok fazla amaca hitap etmiyor. Dolayısıyla açık uçlu sorulardan oluşan anketleri kullanmak <clears throat> e, döküm, şey, nitel bir araştırma sorusunu cevaplamak için daha mantıklı sevgili dostlarım. Bu e, günlükler kullanılabiliyor. Yani öğrenci günlükleri olabilir. Öğre- öğretmenler için yine öğretmenlerin e, eğer ders planlarını alarak onların ders planlarından hareketle bir araştırma sorusunu cevaplayacaksak öğretmenlerin ders planları da bir doküman olabilir.
Gazetelerdeki bilimsel ifadeleri incelemek istiyoruz diyelim ki. Gazetelerdeki bilimsel ifadeler de bizim için bir doküman olabilir. Mesela Semih Hocam için ve e, Kezban Hocam için gazetelerin yemek köşeleri var değil mi? Örneğin e, bu yemek köşeleri de bir doküman olarak kullanılabilir e, sizin araştırmanızın kapsamı içerisinde. E, tabii <clears throat> videoları da daha çok geçen hafta biliyorsunuz e, gözlem amaçlı olarak kullanabileceğimizi ifade ettik videoları. Videoyu bir doküman e, olarak kullanabilmek için e, onun bir araştırma sorusunu çözmeye e, doküman olarak hizmet etmesi gerekiyor sevgili dostlar. Ama eğer biz gözlem amacıyla kullanıyorsak, yani gözlemden hareketle e, gözleme yardımcı bir unsur olarak kullanıyorsak videoyu, onu gözlem gözlemin bir veri toplama, gözlem gibi bir e, bir veri toplama aracı olarak kullanabiliriz ya da düşünebiliriz sevgili dostlar. Evet, dolayısıyla e, dokümanlar, eğer sizler ben açık uçlu sorulardan oluşan bir anket kullanmak istiyorum diyorsanız, İngilizcesi bunun questionnaire. Dolayısıyla sizler açık uçlu sorulardan oluşan o dokümanı e, bir veri toplama aracı olarak kullanabilirsiniz. Araştırma sorunuzu e, ölçmek için. Özellikle bilimin doğası e, çalışanlar varsa aranızda, mesela bilimin doğası ile ilgili Vinos, işte A'sı, B'si, C'si, D'si, yani bilimin doğasına ilişkin anketler, e, bu Lederman ve ekibinin geliştirmiş olduğu. <clears throat> Dolayısıyla bunlar açık uçlu sorulardan oluşuyor. Bu e, açık uçlu sorulardan oluşan bu e, dokümanı biz kullanabiliyoruz. Dediğim gibi öğrenciler günlük tutabilir veya işte sizin çalışmanıza göre katılımcılarınız günlük tutabilir.
İki şey söyleyebilir miyim? Ee, birincisi dijital ortamda şu Google Formlar gibi araçlardaki alınan veriler e, doküman olarak kullanılabilir zannederim. Bir de e, şu kitaplar falan da mesela YÖKTEZ'deki veya e, Google Akademik'teki bilimsel çalışmalarda kullanılabilir değil mi?
Evet. Yani tezler e, veya herhangi bir <coughs> yazılı doküman e, doküman olarak kullanılabilir. Web, web araçları da kullanılabilir tabii <coughs> doküman olarak. O da olabilir. Evet, haklısınız. Bir de Kezban Hocam'ın sorusu var galiba.
E, hocam bir de e, doküman olarak bu yemek reçeteleri de örnek gösterilebilir mi? Yani sonuçta tarif, yemek reçeteleri, yani yemek tariflerinin olduğu şeyler var ya, e, dokümanlar, onlar da kullanılabilir.
Bir daha söyleyin hocam.
Yani kendi alanım için en azından.
Evet. Yani burada tabii dediğim gibi kullanılabilir. Araştırma sorusunu cevaplayacak <clears throat> her türlü yazılı doküman, görsel doküman, e, doküman olarak kullanılabilir. İlla öğrencilerin doldurması gerekmiyor. Biz o dokümanları inceleyebiliriz. Yani mesela bir tezler, tez inceleme kısmını düşündüğümüz zaman yine doküman incelemesine girer. E, bu doküman olarak kullanabiliriz. Semih Hocam. <coughs>
Hocam elimi indiremedim ben galiba. Görünüyor mu hala?
Evet, şu an indirdiniz.
He, şöyle indi.
Buyurun.
E, hocam restoran menüleri doküman olarak kullanılabilir galiba. Onu da söyle eklemek istedim.
Evet, restoran menüleri yine bir araştırma sorusunu çözmeye hizmet ediyorsa e, kullanılabilir. <coughs> Öğrencilerin yazmış oldukları şiirler, e, hikayeler, her türlü e, günlükler dediğim gibi yine e, doküman olarak kullanılabilir e, sevgili arkadaşlarım.
Hocam peki alanında uzmansak görselleri de doküman inceleme olarak kullanabilir miyiz? Yani
E, bir, bir daha söyleyelim, anlayamadım tam olarak.
görseller hocam mesela çizmiş olduğu resimlerden e, ya da kavram yanılgılar için şey yapılı, onları da biz doküman olarak kullanabiliriz.
Evet, yani e, çocuk mesela bir atom modeli çizdi diyelim ki o atom modelini e, biz şey olarak kullanabiliriz. <coughs> Söyleyin. E, bir doküman olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla e, herhangi bir e, şey olmaz, e, sıkıntı olmaz e, bu çizimlerin kullanılmasında da. Doküman incelemesi formu da yine aynı şeyleri söyleyeyim. E, ikinci kısımla ilgili, yani bu doküman incelemesi formu nasıl oluşturulur ilgili. <coughs> Yani e, görüşme ve gözlemde ne dediysek aynısını burada da söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, aynen bir e, formatımız olması lazım. E, gözlemde ve görüşmede yapmış olduğumuz o yönerge kısmı burada da olması gerekiyor. <coughs> Onun haricinde dediğim gibi eğer açık uçlu sorulardan oluşacak bir doküman olacaksa onun sorular olması gerekiyor. Yani görüşme, gö- görüşme formunda ve gözlem formunda sorular vardı biliyorsunuz. Aynı sorular burada olması lazım. Ama tabii böyle evet hayır tarzında sorular değil. Bildiğimiz klasik dediğimiz açık uçlu sorular olması lazım doküman incelemesinde. Yine şeyde dediğim gibi e, e, nedir onun adı? E, <clears throat> doküman incelemesinde de dediğim gibi arkadaşlar e, şey gözlem formunda ve görüşme formunda da dediğim gibi mutlaka araştırmacının şeyi söyleyin. E, katılımcıların adı soyadı olmaksızın diğer e, demografik bilgileri de mutlaka olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, e, şeyle ilgili bir beş dakikada sizlere e, bir kendi çalışmamdan doküman kısmını göstereyim <clears throat> ve daha sonra e, bu oturumu sonlandırmış olalım sevgili arkadaşlarım, uzatmadan. E, Reflective Diaries, yani e, bu günlükler ve e, questionnaire dediğimiz bir anket e, söz konusu. E, bu e, bu benim e, bizim bir çalışmamızın şeyi. Şimdi burada e, yine aynı şekilde nasıl e, gözlemin ve görüşmenin nasıl yazılacağını söylemiştik sizlere. Önce bu çalışmada işte gözlem kullanılır, görüşme kullanılır demiştik. Bu çalışmada yine e, doküman kullanılmıştır diye başlamak en mantıklısı. <clears throat> Ardından bu dokümanın nasıl oluşturulduğunu anlatmamız lazım.
Burada da örneğin e, diğerlerin tabii günlükleri kişi, öğrenciler tutacağı için e, kırk dakika dersler varmış e, işte hücre konusunda ve altı hafta sürmüş bu dersler ve her öğrenci mutlaka on tane reflektif diğer yani günlük e, tutmuşlar. E, ve bu e, günlükler derslerin anlaşılıp anlaşılmadığı üzerineymiş. Yani hangi amaçla bu günlükleri tuttuğumuzu, hangi amaçla bu dokümanı aldığımızı ve hangi araştırma sorusunu cevaplamak istediğimizi söylemişiz. Daha sonra bu e, günlüklerin e, hangi içeriklere sahip olacağını söylemişiz. Yani öğrenciler neyle ilgili e, o e, günlükleri tutacaklar. E, yani o günlüklerin amacının ne olduğunu söylemeye çalışmışız. Ve e, öğretmenin, e, yani dersin öğretmeninin e, nasıl bu günlüğü tutacaklarını açıkladığını ifade etmişiz. E, sevgili dostlarım. Dolayısıyla bakın e, e, resimler kullanmışlar, çizimler kullanmışlar, şiirler kullanmışlar, hikayeler kullanmışlar bu günlüklerin e, tutumu esnasında ve öğrenciler e, <clears throat> babalarının veya annelerinin imzasıyla da e, bu şeyi teslim etmişler, e, günlükleri e, sevgili dostlarım. Ve tabii, tabii ki dediğim gibi e, dersin anlaşılıp anlaşılmadığını, misconception olup olmadığını ve anlamlı öğrenmenin olup olmadığını bu günlüklerden anlamaya çalışmışız biz. Yine questionnaire yani anket e, da aynı şekilde araştırmacılar tarafından bu anketin geliştirildiğini söylemişiz. Ve hangi amaçla kullanıldığını söylemeye çalışmışız. Ve e, tabii on iki tane açık uçlu sorulardan oluştuğunu ifade etmişiz. Fendeki uzmanlara gösterdiğimizi söylemişiz. Burada tabii <clears throat> son hali verildi demişiz ama burada e, bu on iki tane açık uçlu sorunun nasıl uzmanların dönütlerinde ne olduğunu söylememiz daha güzel olurdu. Yine bunu eksiklik olarak söyleyebiliriz. Özellikle e, bu ister gözlem olsun, ister görüşme olsun, ister e, görüşme, ister doküman olsun fark etmez. Eğer sizler bir e, e, siz geliştiriyorsanız veya işte literatür taraması sonucunda elde ettiyseniz bu şeyi, e, neyi, e, veri toplama aracını mümkün mertebe sevgili arkadaşlar uzmanlara kontrol ettikten sonra uzmanların hangi tür dönütler verdiğini ve nasıl siz e, o dönütler sonucunda e, bu şeyi e, veri toplama aracını son hale getirdiğinizi mutlaka yazmaya çalışınız. Burada tabii yine kısa geçilmiş, uzmanlara kontrol edildi ve son hale verildi deyip geçmişiz yine sevgili dostlarım. Evet, e, bir ders saatinde uygulandığını söylüyoruz. Açık uçlu soru olduğu için tabii ki e, açık uçlu sorudan oluşacağı için belki bu nitel e, dokümanların e, uygulanması biraz uzun sürebiliyor. Yani on beş yirmi dakikada değil de biraz daha uzun sorulu, yani mesela bu, bu bir ders saat sürmüş. Belki daha da uzun sürebilirdi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım <clears throat> dokümanlar e, daha uzun soluklu sürebilir. Yani burada aslında bu kısım veri toplama sürecinde yazılabilir. Ama baktığımız zaman nasıl oluşturulduğu yine. Hatta biz <clears throat> e, Araştırmacılar tarafından geliştirildi demişiz ama e, hani çok sağlıklı bir şey olmamış. Aslında hangi literatür taradım, literatür taradıysak o literatürde hangi literatür taradık bunları da göstermemiz çok daha iyi olurdu sevgili dostlarım. E, bunu yaz, bunu da bir eksiklik olarak düşünüyoruz. Yani e, literatür taradıysanız o veri toplama aracılığını oluştururken hangi literatürden nasıl yararlandığımızı açıklayalım. Bu bir. Uzmanların hangi e, kontrolleri yaptığını ve o <coughs> veri toplama aracının nasıl son haline aldığını açıklayalım. İki. Ve e, dediğim gibi bir de uygulama sürecini, belki veri toplama sürecinde de olabilir. E, nasıl uyguladığımızı e, söyleyebiliriz. E, bu, bu arada şey gözüküyor mu? E, şu anda ekranımızda bu gözüküyor değil mi? Şeyimiz.
Evet hocam.
Evet, tamam, ben, ben kendi kendime mi konuşuyorum diye <laughs> düşünmüştüm ben için. Peki, güzel. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, görüşmede ve gözlemde ne dediysek dokümanda da aslında aynı şeyi söyleyeceğiz. Nasıl yazılır kısmıyla ilgili. Dolayısıyla bir e, doküman e, yazılırken özellikle açık uçlu sorulardan oluşan bir, bu, burada olduğu gibi bir e, anket tarzıysa aynı şekilde gözlem formunun ve görüşme formunun nasıl oluşturulduğunu nasıl anlatıyorsak e, bu dokümandan o şekilde nasıl oluşturduğumuzu anlatacağız. Ama eğer şurada olduğu gibi günlükler e, araştırmacının oluşturacağı bir şey değilse, yani katılımcıların e, size vereceği bir şeyse onları sadece nasıl toplandığını anlatmanız lazım ve hangi amaca hizmet ettiğini söylemeniz lazım. Mesela burada günlüklerin hangi amaca hizmet ettiğini yazmışız. Bir. İki, <clears throat> ne, ne kadar sürede topladığımızı yazmışız bu günlükleri, kaç hafta sürdüğünü, öğrencilerden nasıl aldığımızı yazmışız. Dolayısıyla sizler de o dokümanları e, eğer e, öğrencilerin dolduracağı, e, yani sadece bir belli bir sürede dolduracağı bir şey değilse, anket gibi işte e, görüşme gibi bir, bir tarzda bir şey değilse, o zaman o dokümanları ne kadar sürede topladığınızı ve hangi amaçla topladığınızı yazmanızda fayda var sevgili dostlarım. Evet. Var mı e, dokümanın nasıl yazılacağı ile ilgili kısımda sıkıntısı olan? Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu e, oturumda ne yaptık? Şöyle bir toparlayalım. E, dokümanı konuşmaya çalıştık. E, dokümanın hangi amaçla kullanıldığını e, söylemeye çalıştık. Bu bir. İkincisi, e, doküman formu oluşturmamız gerekiyorsa o doküman formunun nasıl oluşturulacağını söylemeye çalıştık sevgili dostlarım. E, Perşembe günkü dersimizde, yani Perşembe günü saat yirmi birde yapacağımız derste e, hem dokümanla ilgili hem de belki gözlemle de ilgili olabilir. E, getireceğiniz makalelerdeki inceleyeceğiniz kısımları ilk önce oradan başlayabiliriz, konuşabiliriz. Bir de veri toplama süreci kısmını konuşacağız biliyorsunuz Perşembe günü. Veri toplama süreci kısmını konuşacağız. E, onun haricinde bir e, Sinem Hocam galiba şey göndermişti bana. E, kendi yapacağı çalışmanın görüşme sorularını göndermişti. Ben onun, ona bakayım. E, Perşembeye kadar ona dönüt vermeye çalışayım. Sizler de yavaş yavaş görüşme sorularınızı oluşturmaya çalışınız arkadaşlarım. Ve bana yavaş yavaş göndermeye çalışınız. Ben gücümün yettiği süre, e, sürece sizlere dönmeye çalışayım.
E, bugünkü dediğim gibi e, yapacağımız e, sevgili dostlar, sizlere kapalı yapacağımız, sizlere yayınlamayacağımız makale incelemesini biz e, Perşembe gününe aldık. Onun haricinde e, görüşme şey, dokümanla ilgili kısımları konuştuk. Evet, sorunuz varsa cevaplayayım bir beş dakikada. E, yoksa e, bugünkü oturumu kapatalım sevgili dostlarım. Sevgili arkadaşlarım, Perşembe saat yirmi birde görüşüyoruz o zaman. O gün veri toplama sürecini konuşacağız. Ama veri toplama sürecine geçmeden öncesinde de bu doküman incelemesiyle ilgili makale ve tezlerinizden incelemeler yapacağız. İlk önce yani bu sefer kapalı oturumla başlamış oluruz. Daha sonra veri toplama sürecini konuşmuş oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. İyi akşamlar.